Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte farmasinin yeni girişimcilere özel başlangıç setlerinden yeni kayıt temizlik paketini inceleyeceğiz. İçerisinde neler var onlara bakacağız. Öncelikle sizlerle kutuyu açalım. Ve kutuyu açarken sizlere şundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu setlerden birini alabilmeniz için öncelikle farmasinin yeni üyesi olmanız gerekiyor. Sadece yeni üyelere özel olan bir settir. Bu setin haricinde üç tane daha set vardır. Yani toplamda dört tane set vardır. Bu set yeni kayıt temizlik paketidir. Bunun dışında genel başlangıç seti, makyaj başlangıç seti ve de NutriPlus başlangıç seti de vardır. Şöyle koliyi açıyorum. Dolu dolu bir koli. Arkadaşlar, bu kolinin değeri gerçekten çok çok fazla. Fakat bu koliyi sizler seksen beş liraya, daha doğrusu seksen dört nokta doksan dokuz T L'ye alabiliyorsunuz. Gerçekten fazlasıyla yeni girişimciler için hesaplı bir paket. Özellikle yeni girişimcilerin bu paketleri kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Daha önceden ben genel başlangıç seti içerikli bir video daha çekmiştim. O videoyu sizler için şuraya bir yere bırakacağım. Bu da yeni kayıt temizlik paketi içerikli videom olacak. İçerisinde neler var sizlerle birlikte hemen bakmaya başlayabiliriz. Şöyle bin mililitrelik mister Wipes Bio Home sıvı çamaşır deterjanı siyahlar ve renkliler için var arkadaşlar. Bu konsantre bir ürün. Ayrıca biyo çözünür bir ürün. Fosfat, boya, formaldehit, fitalat, klor, S L S, paraben asla içermiyor. Tamamen vegan bir ürün arkadaşlar. Çamaşırlarınızı yıkamak için makinenizde kullanabileceğiniz, asla deterjan kalıntısı bırakmayan, harika kimyasal içermeyen bir çamaşır deterjanı. Üzerindeki bilgileri de size okumak istiyorum. mister Wipes siyahlar ve renklilere özel sıvı çamaşır deterjanı doğada çözünebilir formülü ile koyu renkli giysilerin solmasını önlemeye yardımcı olurken renkli giysilerin de ilk günkü gibi canlı ve parlak kalmasını sağlar. Sıvı formu ile çamaşır makinesinde düşük derecede dahi hızlı çözünür. Böylece çamaşırlarınızda istenmeyen kalıntılar bırakmaz. Kullanım talimatı: elde yıkamada beş litre suda on mililitre ürün kullanınız diyor arkadaşlar. Ürünlerin yoğunluğuna göre kullanabileceğiniz bir sıvı deterjan.
Bir şişe ortalama olarak otuz yıkama kullanılabiliyor. Şöyle de bir şey var ki arkadaşlar, zaten her seferinde çok kirli veya çok dolu çamaşırları yıkamadığımız için daha fazla kullanımda da kullanılabilecek olan harika bir sıvı deterjan, kimyasal içermiyor. Bebekler için, bebeklerin çamaşırları için ve özellikle aslında tüm insanlar için böyle ürün kullanmak daha iyidir. İlk çıkan ürünümüz sıvı çamaşır deterjanı arkadaşlar. Yeni kayıt temizlik paketinden. Kutumuzdaki diğer ürünle devam edeceğim. Diğer ürünümüz mister Wipes Bio Home yağ ve kir çözücü. Fosfat, formaldehit ve klor içermeyen güzel bir yağ ve kir çözücü. Bu yağ ve kir sökücü ile alakalı bir video çekmiştim arkadaşlar. Onu da sizlere şuraya bir yere bırakacağım. Almış olduğum sonucu sizlerin de görmesini istiyorum. Hemen üzerindeki bilgileri size hızlıca okuyacağım. Zaten videom var, ayrıntılı olarak bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. mister Wipes yağ ve kir sökücü doğada biyolojik olarak parçalanabilen güçlendirilmiş konsantre formülü ile anında etki gösterir. Mutfak tezgahı, dolaplar, paslanmaz çelik, fayans, seramik yüzeyler, aspiratör, ocak, fırın kenarları ve kapakları, ızgara, fritöz gibi kurumuş yağ ve yemek kalıntıları, yanmış, dibi tutmuş tencerelerde kullanılabilir. Kullanım talimatını okumuyorum. İsteyenler arkadaşlar o videoya gidip ayrıntılı olarak bakabilirler. Yeni kayıt temizlik paketindeki ikinci ürünüm de yağ ve kir sökücü. Diğer ürünle devam ediyorum. Diğer ürün mister Wipes Bio Home W C temizleyici. Konsantre ve biyoçözünür bir ürün. Fosfat, formaldehit, klor yine içermiyor. yedi yüz elli mililitrelik bir ürün. Üzerindeki bilgileri okumak gerekirse mister Wipes W C temizleyici doğada biyolojik olarak parçalanabilen konsantre formülü ile tuvaletlerin iç yüzey ve kıvrımlarında oluşan kireç, kir ve pas lekelerini çözerek temizler. Yüzeyde gün boyu koruyucu bir tabaka oluşturur. Özel açılı başlığı sayesinde tuvaletin en iç kısımlarına kadar ulaşır. Kolayca durulanır, kalıntı bırakmaz, çizmeden temizler. mister Wipes tuvalet temizleyici çam kokusuyla ferahlatıcı etkiye sahiptir. Kullanım talimatı temizlenecek olan tuvalet yüzeyine ve kenar kıvrım işlerine sıkarak uygulanır. Birkaç dakika beklenir. Gerekirse fırça ile fırçalanır. Sifon çekilerek yüzey durulanır. mister Wipes Bio Home'un harika bir W C temizleyicisi. Bunu da severek kullanıyorum. Ayrıca bu W C temizleyicisini arkadaşlar çaydanlıkta veya diğer çelik ürünlerinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Harika bir sonuç alıyorsunuz. Fakat alüminyum yüzeylerde asla kullanmayın. Sadece çelik yüzeylerde kullanın.
Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum sizlere. Bir diğer ürünle devam ediyorum. Diğer ürünümüz mister Wipes Bio Home çok amaçlı temizleyici sabun kokulu olanı. Yine vegan bir ürün, konsantre bir ürün, biyo çözünür bir ürün. Fosfat, boya, formaldehit, fitalat, klor, S L S, paraben içermiyor. beş yüz mililitrelik bir ürün. Bu ürünle alakalı da bir video çekmiştim arkadaşlar. Onu da sizlere buraya koyuyorum. Ayrıntılı olarak şunu da eklemek istiyorum ki bu ürün gerçekten lekelerde, toz almada, yerleri silmede, yüzey temizlemede çok etkili, güzel bir ürün. Her alanda kullanıyorum. Çekmiş olduğum videoyu da izleyerek oradan da bakabilirsiniz. Nasıl kullandığım hakkında ayrıntılı olarak çok fazla bilgiler vermiştim sizlere. Başka ürünle devam ediyoruz. Bakalım kutumuzda başka neler varmış. Şöyle mister Wipes Home sihirli sünger var. Deterjansız, sadece su ile lekeleri çıkartan, sert zeminler için, plastik yüzeyler için ve metal yüzeylerde kullanılan güzel bir sihirli sünger. Arkadaşlar bu ürünü özellikle lekelerde, derz aralarında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Deterjansız şekilde kullanılması da pratiklik sağlıyor. Diğer bir ürünle devam ediyorum. mister Wipes Home Easy Clean çok amaçlı ıslak temizlik mendili. Arkadaşlar bu ürünün kullanım alanıyla alakalı da bir videom var. Onu da sizlere buraya bir yere bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca bu ürünü buzdolabında, tuvalette, masalarda veya lavabolarınızda gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz ve de toz alırken de kullanabiliyorsunuz. Gerçekten harika bir ürün. Sadece dijital ürünlerde, örneğin televizyon, tablet, bilgisayar gibi ürünlerde kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Onlar için daha uygun ürünler kullanabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle içerisinde kırk adet bulunan çok amaçlı ıslak temizlik mendili. Kutuda başka neler kalmış ona bakacağım. Şöyle yağ ve kir sökücünün fısfısı var. Farmasi bu şekilde gönderiyor dökülmemesi adına. Siz kullanırken bu fısfısı takıp kullanıyorsunuz. Ekstra olarak yeni girişimci adayı bilgi formu var. Farmasi Temmuz kataloğu var. Bir adet daha Temmuz kataloğu çıktı. İki adet Temmuz kataloğu konmuş yeni girişimciler için ihtiyacı olana vermesi adına gerçekten güzel düşünülmüş ve de ayrıyetten tabii ki de fatura var. Kutumuzda başka bir şey kalmadı. Şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar bu videomda sizlere yeni girişimcilere özel başlangıç setlerinden yeni kayıt temizlik paketini gösterdim. Ürünler hakkında kısa bilgiler verdim. Daha ayrıntılı olarak izlemek istediğiniz ürünlerimi diğer videolarıma giderek izleyebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmiştir. Bu paketin gerçekten fazlasıyla hesaplı olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Yeni girişimci olan herkesin bu tarz paketleri, kendine uygun olan paketleri almasını tavsiye ediyorum. Diğer paketlerimizi tekrar saymak gerekirse genel başlangıç seti, makyaj başlangıç seti ve de NutriPlus başlangıç seti var arkadaşlar. Hepsi de aynı fiyatı. Siz kendinize uygun olanı dilediğiniz gibi alabilirsiniz. Ücretsiz kargo olarak aynı fiyata kapınıza geliyor. Ben bu ürünlerin hepsini düzenli olarak kullanıyorum ve de çok memnunum. Şimdiden izleyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bol satışlar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.